Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bugün doğal kaynaklar ve sürdürülebilirlik konusuyla birlikteyiz. Yani T Y T konu anlatımlarımızın sonuna geldik. Sadece T Y T için dinleyen sözelciler, eşit ağırlıkçılar ve dilcilerle vedalaşacağımız gün olacak gençler. Ama kuvvetle muhtemel son tekrar da isterseniz yaparım. Orada da tekrardan bir görüşmüş oluruz. Doğal kaynaklar ve sürdürülebilirlik konusu önemli. Neden? Geçen sene T Y T sınavında sürdürülebilirlikle ilgili soru karşımıza çıktı. Öncelikli olarak doğal kaynakların tanımını verelim. Sürdürülebilirliği ne demek? Bizim üstümüze düşen görevler nelerdir? Bunlardan tabii ki bahsedelim. Doğal kaynakların sürdürülebilirliği dediğimiz zaman doğa tarafından insanın kullanımına sunulan, yer altında ve üstünde bulunan yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynaklarına ne ismini veriyoruz? Doğal kaynaklar ismini veriyoruz. Doğal kaynakların ekosistemde çok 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 büyük önemi var tabii ki gençler. Doğal kaynakların tükenmesi demek ekosistemlerin de tükenmesi anlamına gelecektir. Doğal kaynakların ekosistem dengelerine uygun şekilde kullanılarak çeşitlilik ve üretkenliklerinin sürekliliğinin sağlanmasına sürdürülebilirlik ismini veriyoruz. Aslında sürdürülebilirlik sadece ekoloji, biyoloji adına değil. Mesela ülkelerin sürdürülebilir kalkınma planları yapılıyor. Önümüzdeki elli yılın sürdürülebilir kalkınma programı şu şekilde diye açıklamalar yapıyorlar. Sürdürülebilirlik kaba tabirle şu: ben bugün tüm ihtiyaçlarımı karşılayayım ama müsriflik yapmayayım, gelecekleri de düşüneyim. Gelecek nesilleri de bunları kullanabileceğini aklımda tutayım anlamına geliyor gençler. Mesela su kaynaklarından çok bahsediyoruz. Diyoruz ki üçüncü Dünya Savaşı su yüzünden çıkacak. Dünyadaki içme suyu kaynakları tükeniyor, tatlı su kaynakları azalıyor. Bu bir, bu gidişata bir dur dememiz gerekiyor deyip deyip duruyoruz da ben ölene kadar suyu israf etsem yine de ben ölene kadar doğal su kaynaklarını bitiremem. Yani benim yaşamımla ilgili bir sıkıntı yok aslında. Ama benden sonra gelecek nesiller var. Onların da bu suya ihtiyacı var. Demek ki benim onları da düşünerek hareket etmem gerekiyor. Sürdürülebilir kalkınma kavramı resmi olarak ilk kez bin dokuz yüz seksen yedi yılında Birleşmiş Milletler tarafından yayımlanan Ortak Geleceğimiz adlı raporda kullanılıyor gençler. Bu raporda sürdürülebilir kalkınma bugünün gereksinimlerini karşılama, olanaklarını tehlikeye atmaksızın karşılayan kalkınma olarak tanımlanmış durumda. Ee, sürdürülebilir kalkınmanın da tabii ki üç tane bileşeni var gençler. Çevresel kalkınma, ekonomik kalkınma ve sosyal kalkınma olarak.
Başta insanlar olmak üzere bütün canlıların yaşam ortamları olan ekosistemler doğal kaynakların zarar görmesinden dolayı olumsuz yönde etkileniyorlar. Doğal kaynaklara verilen zararları önleme, zarar görmüş kaynakları yeniden kazanma, bu da çok önemlidir gençler. Tabii ki doğal kaynaklara zarar vermeyeceğiz ama bugüne kadar da bir zarar verdiysek bu zararı nasıl geri döndürebiliriz? Bununla ilgili de çalışmalar yapılması gerekiyor. Doğal kaynaklar bilinçsiz ve aşırı kullanım yoluyla israf edildiği takdirde gelecek nesillerin ekolojik sorunları daha fazla olacak tabii ki. Biyolojik çeşitlilik kavramından da bahsedelim. Günümüzde aslında biyoloji dersinin içerisinde günlük hayatımızda çok fazla derecede biyolojik çeşitlilikten bahsediyoruz. Biyolojik çeşitlilik dediğin zaman dünya üzerinde yaşayan tüm canlıların çeşitliliğinden bahsediyoruz. Günümüzde isimlendirdiğimiz şu alemde türü bu, cinsi bu dediğimiz milyonlarca canlı türü var. Ama biliyoruz ki bizim keşfedemediğimiz, henüz isim veremediğimiz de milyonlarca canlı yaşıyor dünya üzerinde. Bu canlıların hepsi birden biyolojik çeşitliliği meydana getiriyor. Ekosistemler açısından da biyolojik çeşitlilik çok çok önemli. Çünkü herkesin üstüne düşen bir iş, yani ekolojik nişi var. Ekosistemden bir canlının yok olması dengelerin bozulması anlamına geliyor gençler. O yüzden de canlıların neslinin tükenmemesi gerekiyor. Tükenen, e, tükenme tehlikesi altında bulunanlarla ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor. Mesela ne yapıyorlar? E, yapılan birkaç tane yanlıştan bahsedelim. Diyelim ki çok fazla derecede insanlar tarımla uğraşıyorlar, işte çiftlik hayatı sürüyorlar ve yılanlardan korkuyorlar. Yılanları yakalayıp bütün köylüler toplanıp yılanları avladıkları zaman ertesi sene farelerin aşırı derecede türediğini, farelerin evlere dayan, dadandığını ve insanlara zarar verdiğini gözlemliyorlar. Ekosistemdeki yılanların fare yemek gibi ekosisteme bir katkısı vardı. O besini fareyi tükettiği zaman tabii ki fare popülasyonu belirli bir sınırda kalıyordu. Ama düşmanı ortadan kalkınca ne oldu? Bu sefer fare popülasyonunda aşırı derecede artış oldu. Belki hatırlarsınız gençler, bir dönem kuş gribi denilen bir grip salgını vardı. Kuş gribi salgınından dolayı kuşların topluca öldürülmesi söz konusu oldu. Yani gidiyorlardı çiftliklere, tavuk çiftliklerine, Türkiye'deki kuş çiftliklerine. Buradaki hayvanlardan bu salgın yayıldığı için bunların toplu şekilde öldürülmesi, işte kireçli kumlara gömülmesi gibi durumlar söz konusu oldu. İki sene sonra Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı ortaya çıktı. Kenelerden bulaşan hastalıklar ortaya çıktı. Neden? Kuşlar keneleri yiyorlardı. Kuşları toplu bir şekilde yok edersen ani bir şekilde kenelerin avcısı kalmadığı için aşırı derecede sayısı arttı. Artık keneler etrafta o kadar çok arttılar ki insanlarda hastalık yapmaya, ısırmaya başladılar diyeyim.
Genetik çeşitlilik, tür çeşitliliği ve ekosistem çeşitliliği biyolojik çeşitliliği oluşturan üç tane bileşendir gençler. Genetik çeşitlilikle neyi kastediyoruz? Senle ben aynı türüz ama farklı genetik yapılara sahibiz. Eğer genetik yapımız aynı olsaydı birbirimizin fotokopisi gibi olurduk. Genetik yapımız tabii ki birbirine benzer ama tıpatıp benzer değil. Tür çeşitliliği belirli bir bölgedeki farklı türleri ifade ediyor. Ekosistem çeşitliliği ise canlıların yaşadığı farklı alanlar ve bu alanlarda gerçekleşen olayların çeşitliliğidir. Hemen devam ediyorum gençler. Doğal dengenin önemli unsurlardan bir tanesi de sürdürülebilirliğin garantisi olan biyolojik çeşitlilik olacak. Tabii ki İnsanlar canlıları pek çok alanda kullanıyorlar. Yani kullanmadıkları bir alan hemen hemen bulamayız gençler. Tekstilde, gıdada, ilaç üretiminde, kozmetikte, her şeyde kullanıyoruz. İnsanlar gıda ve giyim gibi temel ihtiyaçlarının birçoğunu biyolojik çeşitliliğin unsuru olan canlılardan tabii ki karşılıyor. İpeği ipek böceğinden karşılıyorsun, pamuklu giysileri pamuk bitkisinden karşılıyorsun, bilmem ne ipini bitki liflerinden elde ediyorsun gibi. Sanayinin ham maddesi de biyolojik çeşitliliği oluşturan canlıların ürünlerinden sağlanıyor çoğunlukla. Sağlık alanında biyolojik çeşitliliğin önemi de tabii ki büyük. Günümüzde kullandığımız çoğu ilacın ana kaynağı bitkilerdir gençler. Ağrı kesiciler veya işte isim vermeyelim, pek çok ilaç bitkilerden ya da hayvanlardan ya da mantarlardan elde ediliyor. Günümüzde geleneksel tedavi yöntemleri birçok kişi tarafından da kullanılıyor. Yani tabii ki tıbbi modern yöntemleri kullanıyoruz ama sülük gibi geleneksel yöntemler, yani bir hayvanın vücuda konularak kanının emilmesi gibi geleneksel tedavi yöntemleri de günümüzde tercih ediliyor. Ekosistemdeki türler birbirleriyle etkileşim içindedir. Bir türün yok olması ya da zarar görmesi ekosistemdeki diğer türleri de olumsuz yönde etkileyebiliyor. Mesela yılanların yok edilmesi kimleri etkilemişti? Fareleri, oh avcımız gitti, sayımızı arttıralım demişlerdi. Ama sen yılanlarla beslenen canlıları da olumsuz yönde etkiledin. Sen yılanları toplu bir şekilde yok ettiğin zaman yılanı yiyen diğer hayvanlar da bu sefer besin bulamadılar. Onların sayısında da azalma meydana geldi. Türkiye'de biyolojik çeşitlilik tabii ki korunmak isteniyor. Gençler, bununla ilgili de yapılan yasal çalışmalar da var. Milli Parklar Kanunu, Kara Avcılığı ve Su Ürünleri Kanunu gibi yasalar kapsamında tabii ki biyolojik çeşitlilik korunuyor. Mesela ne yapıyorlar? Belli dönemlerde balık Tutmayı yasaklıyorlar. Neden? Balıkların belli bir büyüklüğe ulaşmadan, üreme dönemine gelmeden tutulması balık neslinin azalması anlamına geliyor. Yaban hayatı geliştirme sahaları da türlerin yerinde korunduğu alanlardır. Bazen canlıların neslini korumak, türleri kontrol altına almak için yapay koruma alanları oluşturuyoruz. Bir de doğal koruma alanları oluşturuyoruz gençler. Doğal koruma alanlar, alanlarından bir tanesi de yaban hayatı geliştirme sahalarıdır. Aslında sen canlının yaşadığı alanın etrafını çevreliyorsun. Buraya müdahale etmeyin, burada canlılar yaşamaya devam etsin diyorsun. Doğal bir koruma alanı oluşturmuş oluyorsun. Canlıların dünya üzerinde ilk ortaya çıktıkları ve yayıldıkları bölgelere gen merkezi ismi veriliyor. Dünya üzerinde toplam sekiz tane gen merkezi bulunuyor. Yakın Doğu ve Akdeniz Havzası gen merkezleri Türkiye'nin sınırları içerisindedir. Ülkemizin e, biyolojik çeşitlilikte ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz buradan gençler. Dünyada sekiz tane gen merkezi var. Bu gen merkezlerinden iki tanesi Türkiye'nin sınırları içerisinde. Bu merkezler dünyada tarımı yapılan çok sayıda bitki ürününün ana vatanıdır. Sadece sınırları belli bir coğrafi alanda yetişebilen türlere de endemik tür ismini vereceğiz. Endemik türün tanımını unutmazsınız gençler, çünkü pandemiyle ters anlamda. Pandemi ne demek? Pandemik tür ne demek? Dünya üzerinde her yere yayılan demek. Pandeminin kelime anlamını çok iyi öğrendik. Pandeminin tam tersi, dünya üzerinde sadece bir bölgede bulunan canlı türüne de endemik tür ismi veriliyor. Endemik türler bakımından da ülkemiz aşırı derecede zengin. E, rakamları çok fazla vererek boğmayacağım gençler ama hayvan çeşitleri ve bitki çeşitleri olarak endemik türler bakımından Avrupa'dan veya diğer dünya ülkelerinden çok daha zengin bir coğrafyaya sahibiz. Endemik bitkiler nadir bulundukları için ekolojik ve ekonomik değerleri yüksektir. Ya hocam endemik bitkiler bizde bulunuyor da bunun benim ülkeme nasıl bir katkısı var demeyin. Endemik türler çok önemlidir. Çünkü biz günümüzde pek çok ilacı mesela dedik ki bitkilerden elde ediyoruz. Diyelim ki X bitkisi bizim ülkemizde yetişen endemik bir tür. Bu X bitkisinden de falanca ilaç elde ediliyor. Bu ilaca dünyanın her yerindeki insanların ihtiyacı var. E bu ilacı bu bitkiden elde edeceklerine göre demek ki benim ülkeme ihtiyaçları var. Ben onlara satarsam, ben o bitkinin özütünü, bitkiyi onlara verirsem anca bu ilacı elde edebilecekler. Yani sizin biyoçeşitliliğiniz ne kadar fazlaysa, endemik türünüz ne kadar fazlaysa ülke olarak o kadar zenginsinizdir her anlamda. O bitkiden o ilacı o zaman ben yaparım. Bitki benim ülkemde yetişmiyor mu? O zaman ben bu ilacın pazarlamasını yaparım gibi. Ben ilaç ve hastalık üzerinden örnek veriyorum ama pek çok alanda aynı mantığı, e, mantığın olduğunu düşünebilirsiniz.
Canlı doğal kaynakların hiç tükenmeyecekmiş gibi kullanılması ve habitatların tahrip edilmesi gibi nedenlerle bazı türlerin biliyorsunuz ki nesli tükenmiş durumda. Mesela eskiden ülkemizdeki bilmem ne ormanlarında filleri saklıyorlarmış. Şimdi nerede orman, nerede saklanacak fil gibi düşünebilirsiniz. Soyu tükenmiş türler biyolojik çeşitlilik açısından yeri doldurulamayacak kayıplar oluşmasına neden oluyorlar. Doğada yaban yabani canlıların ve onlara ait parçaların yetkililer o izni olmadan çıkartılmasına biyo kaçakçılık veya biyo korsanlık ismi veriliyor gençler. Ne demek istiyorum? Diyelim ki bizim ülkemizdeki endemik bir ağaçtan o ilaç elde ediliyordu ya. Adam bu ağacın dalını götürse kendi ülkesinde de ekecek. Artık bu benim ülkem için endemik bir tür olmayacak. Orada da yetiştirilecek. Keza bunun örnekleri var. O yüzden de canlılara ait dokuların, işte yumurtaların, parçaların veya canlının doğrudan yetkililerin izni olmadan çıkartılması yasaktır. Biyo kaçakçılık olarak isimlendirilir. Hem hapis cezası var günümüzde hem de maddi cezaları var. Bazen haberlerde görüyoruz. Havalimanında işte bir tane bavulu açıyorlar. Bavulun içerisine çok güzel süngerlerin ortasında yumurtalar var. Ne yumurtası bilmem ne timsahının yumurtası. E o oraya özgü bir türmüş. Sen bu timsahı olup bilmem nereye de götürdüğün zaman artık oraya özgü bir tür olmayacak. Sen onu orada da yetiştirebileceksin ve bundan keza bizim haberimiz yok. Bu da benim ülkeme zarar verecektir. O yüzden biyokaçakçılık, biyokorsanlık günümüzde hem hapis cezası hem de maddi cezaları olan suçlar içerisine dahil edildi. Doğadan canlıların toplanması birey sayısında tabii ki azalmaya neden olacak. Popülasyon sayısının azalması da tabii ki zaman içerisinde tür kaybına neden olacak. Ekosistemin dengesi bozulacak. Ekosistemin diğer bileşenleri de tabii ki bundan etkilenecek. Ekosistemin tahribatı biyolojik çeşitliliğin kaybı meydana gelecektir. İnsanlığın geleceği büyük ölçüde biyolojik çeşitliliğin korunmasına ve değerlendirilmesine bağlı. O yüzden de günümüzde biyo kaçakçılığın önüne geçmemiz gerekiyor. Bununla ilgili gerekli önlemler alınmalı, gerekli kontroller daha sıkı şekilde yapılmalı. Çevre tahribatının tabii ki önüne geçmemiz gerekiyor. Soyu tükenme tehlikesi altında olan türler koruma altına alınması gerekiyor. Bilmem ne ülkesinin başkanı bilmem ne ülkesinin başkanına panda hediye ediyor. Panda dediğin şey de aslında bir ayı türü. Niye bu hayvanı hediye ediyor ülke ülkeye? Çünkü pandaların nesli tükenme tehlikesi altında ve koruma altına alınmış türler içerisinde yer alıyorlar. Dünya üzerinde az sayıda bulundukları için değerli canlılardan bahsediyoruz.
Canlıya ait hücre, doku ya da organların çok uzun yıllar boyunca uygun koşullarda saklanmasını sağlayan ortamlara da gen bankası ismi veriliyor. Günümüzde dedim ya doğal e, koruma alanları, bir de yapay koruma alanlarımız var diye. Gen bankaları dediğimiz bankalarda yapay koruma alanlarımıza örnektir gençler. Ne yapıyorlar? Diyorlar ki canlıların nesli tükeniyor, bilmem ne buğday türünü artık bulamıyoruz. Bu bir buğday türü üreme yeteneğini kaybetti. Daha fazla çoğalmıyor. Ne yapıyorlar? Ona ait hücreleri, dokuları ya da organları saklıyorlar. Böylelikle genetik çeşitliliği koruma altına almak istiyorlar. Diyelim ki bilmem ne buğdayı çok azaldı. Gen bankasında bunun örnekleri var. Olur da nesli tükenirse gen bankasından tekrar çoğaltılması mümkün oluyor. Bitki tohumlarının saklandığı gen bankalarına da tohum bankası ismi veriliyor. Dünyanın üçüncü büyük gen bankası Türkiye'de gençler. Türkiye Tohum Gen Bankası'nda hem bitki hem bakteri hem de mantar gen kaynakları koruma altına alınmış durumda. Yani dünyada üçüncü büyük gen bankasına sahibiz. Bir, pek çok canlı türünün e, tohumlarını, genlerini bu bankalarda koruma altında tutuyoruz. Gerekli durumlarda tabii ki bunların eşeysiz üremeyle veya kendi içerisinde eşeyli üremelerle çoğaltılması mümkün olacak. Biyolojik çeşitliliğin korunmasına yönelik alınabilecek önlemlere de bakacak olursak, biyolojik kaynakların sürdürülebilirliği konusunda yerel halk bilinçlendirmeli. Bununla ilgili neler yapılıyor? Aha, biyoloji dersine konu olarak koymuşlar. Ben yeni nesile anlatıyorum. Diyorum ki sürdürülebilirlik kavramı denilen bir kavram var. Biz kaynaklarımızı kullanmalıyız ama bizden sonra gelecek nesilleri de düşünmeliyiz. Bilmem kaç milyon yılda kömür oluştu, beş yüz yılda rezervlerin bilmem kaçını tükettik. Yani diyorlar ki iki yüz üç yüz sene daha dayanır, zaten rezervler bitmiş olacak, başka kaynak bulalım diyorlar. Doğal kaynakların tamam alternatifini oluşturabiliriz. Kömür kullanmayalım, doğalgaz. E doğalgaz da bitti, bilim biyogaz yapalım gibi. Ama su kaynağının alternatifi yok ki, insan vücudunun buna ihtiyacı var. Bir çözüm bulunması gerekiyor. Ekosistem de devamlı olarak kendini yenilediği için biz zarar vermeyi azaltırsak ekosistem doğal dengenin içerisinde zaten kendi kendini yenileyecektir gençler. Bu konu hakkında gönüllü çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşlarına tabii ki destek verilmesi gerekiyor. Çayır, mera ve yaylalarda aşırı otlatma önlenmeli. Bunların şehir yapımına, kentlere dönüşmesi engellenmeli. Biyokaçakçılık, kaçak avlanma yasal ve teknik önlemlerle engellenmeli. Mesela geçen gün haberlerde Ee, geçen haftaydı büyük ihtimalle hamsi yasağı gelsin diyorlardı. Çünkü ne yapmışlar? Denizden hamsiyi çıkartıyorlar ama hamsiler daha tam olarak büyümemişler bilmem ne nedeninden dolayı. Diyorlar ki devlet bir hafta yasak koysa, hamsi tutulmasa bunlar şu kadar büyüyecekler, artık daha ele avuca gelecekler. İnsanlar daha güzel yiyecek bunları ve bunların yavrulamasında da sıkıntı yaşanmayacak. Mesela balıkçılar işte mikrofon uzatmışlardı. Diyorlardı ki devlet bir iki hafta yasak koysa, bir hafta yasak koysa hamsiler kendine gelir. Yani bir hafta geç avlasan hamsinin boyunda aşırı bir artış, istenilen artış meydana gelecek. Bunlarla ilgili tabii ki devletlerin alması gereken önlemler var. Doğal yaşam alanlarının yok edilmesi tabii ki engellenmeli. Milli parklar, tabiat koruma alanları, ağzımdan çıkanlara dikkat et. Milli parklar, tabiat koruma alanları, doğal sit alanları, yaban hayatı geliştirme sahaları, özel çevre koruma bölgeleri, gen ve tohum bankaları, botanik bahçeleri, yerel yer, botanik bahçeleri gibi yerler korunmalıdır gençler. Farkındaysanız hayvanat bahçesinden bahsetmedik. Hayvanların kafeslere konulup insanların onları izlemesine karşıyız. Hayvanlar da tabii ki korunmalı ama milli park, tabiat koruma alanları gibi alanlarda korunmalılar. Hemen sorularıma da geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi doğal yaşam alanı dışındaki koruma yöntemlerinden biri değildir diyor. Botanik bahçeleri, yapay koruma alanları, biz bitkileri topluyoruz belirli bir alanda e, yetiştiriyoruz gençler. Yani aslında doğal koruma alanı değil. Doğal sit alanları adı üstünde doğal sit alanları demiş. Doğal koruma alanlarına girecek. Gen bankaları, ben canlı örneklerini toplayıp burada biriktirdim. Yapay. Yaban hayatı geliştirme sahaları, bizolu alanları oluşturduk. Seralarda yine ee, doğal koruma alanları değildir. Yapay koruma alanlarına örnek olacaklar. Türkiye'deki endemik türlerle ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur diyor. Tüm bölgelerde yayılış gösterirler. Hadi oradan, endemik tür demek belirli bir bölgede yayılış gösteren, sadece o bölgeye özgü olan canlı türü demek. O zaman bu gitti. Bazılarının nesli tükenme tehlikesi altında tabii ki. Sadece bitkilerden oluşurlar. Hadi oradan, hayvanların da endemik türleri olabilir. Bakterinin de endemiği olur, mantarın da endemiği olur. Bilmem ne mantarı, kilosu bilmem ne diyorlar ya yemek programlarında. Yani o mantar sadece belli bir bölgede, belli bir dönemde çıkıyor. O yüzden çok değerli oluyor. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız yalnız iki oldu.
Buradan devam ediyorum. Biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliğinin sağlanmasını olaylarından hangileri olumlu etkiler diyor. Çevre kirliliğinin artması neyi olumlu yönde etkilesin ki ekosistemi olumsuz yönde etkileyecek. Toplumun bilinçlendirilmesine ihtiyacımız var. Tabii ki sürdürülebilirlik açısından olumludur. Nesli tükenme tehlikesi, nesli tükenmekte olan canlıların koruma altına alınması da tabii ki istediğimiz bir durumdur gençler. Hangileri olumlu etkiler dediği için cevabımız iki ve üç şeklinde oldu. Hemen buradan devam ediyordum ki sen çöz yazısını gördüm gençler. Dediğim gibi T Y T konu anlatımlarımızın sonuna geldik. Konu anlatımı bakımından bu bizim için son ders olacak gençler. Tabii ki bunun arkasından ekoloji ünitesinin sen çözlerini de çözeceğim. Arkasından da A Y T kampımız başlayacak. Hatta sizden biraz da fikir isteyeyim gençler. Çok fazla yorum almaya başladım. A Y T kampına hemen başlar mısınız diye. T Y T soru çözüm kampını mı önce istersiniz yoksa A Y T konularına başlamamı mı istersiniz? Veya başka bir şey yapmamı istiyorsanız onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz gençler. Sen çöze cevaplarınızı aşağıya bekliyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, A Y T konu anlatımında birlikte olmayacağım arkadaşlarıma da şimdiden sınavında çok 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 başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.